Cevahir, bu ne oğlum? İftarda tarihi eser mi yiyeceğiz?
Tarihi eser diyor.
Gülme lan müdür. İşte senin kaliten bu.
Geri git lan. Allah Allah. Ulvi yaptı o ekmeği. Sizin kaliteniz bu. Aynı arkadaştınız.
Nesi var canım oğlumun ekmeğinin tadı aynı işte.
Aman bizim geline taş ver ıslatıp yer.
Abi siz bu ekmekleri diyet ekmeği diye satın. Bak bakanın iştahını kaçırır ha.
Nilüfer, kızım senin niye suratın asık?
İş başvurduğum restorana benden önce babamın adı gitmiş. Babam yüzünden almadılar beni işe.
Babamlar da bana izin vermezlerdi. İşte ben de böyle renk renk desen desen çocuk yapıyorum.
Ya olur hayatım, sen üzme mayhoş canını ya. Efendim ben yarın ustayı getirtiyorum. İşletmeci tarafımı öne çıkarıp ustayı arkaya iteceğim. Ve açıklıyorum. Ay sonuna ikinci şubeyi açacağız. Bitmedi efendim. Yıl sonuna inşallah Yunanistan'a ekmek vereceğim. Kes, kopyala, yapıştır.
Bana bak Lala. Bu fırıncı ustası her an gelebilir oğlum. Öyle ağzını yüzünü sağa sola ayırma. Olaya fokuslan. Beyaz giyinmiş birini arıyoruz, tamam mı? Kardeşim. Birader bir dakika bakar mısın? Sen fırıncı ustası mısın?
Yo, değilim.
Bir dakika ya. O zaman sen niye böyle beyaz beyaz giyindin bu kadar? Ya bak seni ölü zannedip gömerler, manyak mısın sen?
Yo. Umre'ye gidiyorum. Kafileyi kaybettim, onu arıyorum.
Anladım, tamam, anladım hacı. Tamam, tamam hacı, geç, geç. Sabahla görünce çok beyaz geldin pa. Neyse Lala, devam.
Oğlum titrek. Hesap mı yapıyorsun, son duamızı mı ediyorsun mırmır ya? Lan oğlum ulusa da seslensene, neler oluyor?
Cevahir, dünkü ürettiğimiz ekmeklerden sadece bir tane satabildik. Utanmadan gittik bir de bakkaldan ekmek aldık da raflara koyduk. Ne yaptık? Onları da 10 kuruş eksiğine sattık. Ya eğer böyle giderse biz yarın...
Böylece Kudret babanın verdiği 10.000 de yalan olacak. Keşke yeseydik, midemize giderdi para.
Lan sus vallahi midene giderim şimdi ha. Ulan evlenince adam olacağım diyordum. Laylon oldum hışır hışır ya. Ya arasana şu ustayı, nerede kaldı?
Bağırma be!
Bir dakika, bir dakika birader, bir dakika.
Ne oluyor ya?
Sen fırıncı ustası mısın?
Hayır berberim, istiyorsan tıraş edeyim.
Yok istemez, hadi yallah yürü. Hadi dükkanına, hadi kardeşim yürü.
Allah Allah.
Ya of lala, vallahi bıktım usandım kardeşim. Sabahtan kelli buradayım. Ya hala gelip geçmedi şu fırıncı ustası ya. Gördüğüm her beyazlıya donunuz gözüküyor demekten bıktım usandım kardeşim. Aha bir beyazlı daha geliyor, dur bakayım. Hop dur bakalım yolcu. Dur bakalım, gel bakalım, gel.
Ne oluyor ya?
Öyle bilmeden gelip bastın mı toprak?
Alo?
Alo? Evet. Evet usta. Alo. Ustacığım, alo. Açtım ama herhalde haberi yok. Alo. Alo. İnşallah fırın açınca haberi olur. Alo. Aa. Kapattı.
Tamam usta bu.
Ya versenize şu telefonumu kardeşim. Hırsız mısınız, nesiniz?
Hayır efendim, bilakis işverenim ben. Şimdi bak balım. Senin bu gideceğin fırın bildiğin fırınlardan değil. Tamam mı? Sandığından çok daha beyaz. Anladın mı? Biz polisiz.
Polis mi? Abi vallahi ben bir şey yapmadım. Beni aradılar, buldular. Çalışır mısın dediler. Ben de tamam dedim.
İşte öyle tamam dediysen bu işin içindesin demektir. Yok öyle. Komiser Lala, arkadaşı arkadan kelepçeleyin, haklarını okuyun. Ekmeklerle önüne böyle polis yazın, kameraya çekin.
Ah, abi vallahi ben bir şey yapmadım. Mübarek gün yemin ederim. Tanımıyorum bile ben bu adamları.
Peki, peki. Bir dakika. Komiser Lala bırakabilirsin. Arkadaşımız böyle mübarek bir günde yemin ettiğine göre mutlaka doğruyu söylüyorsundur ya. Peki ustacığım, evine gidebilirsin ama bana bak. Eğer ki bu durumu arkadaşına geyik olsun diye bile anlatırsan beni arkanda kahkaha atarken ve seni kelepçelerken bulursun. Tamam mı?
Şimdi var git evine. Hadi bakalım. Hadi al telefonunu.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hadi bak.
Sağ ol.
Hadi bak. <laughs> Çağla, çağla kardeşim çağla.
Devir abicim, şu gönderdiğin usta var ya, gelmedi o. Bir daha göndersene.
Oğlum ne yaptınız adamcağıza? Gelmem diyor her daim. Tırsmış adam.
Allah Allah, adam gelmedi ki bir şey yapalım Devir abi ya. Tamam neyse, ne yapalım, sağlık olsun. Öpüyorum herkesi.
Ne oldu?
Şimdi hepimiz cetveli 10'ar santim yedik. Gelmem diyormuş. Çalışmıyor koskocaman işletme ya. Kapatıp bir daha açsak ya. Belki çalışır.
Seni bir kapatacağım, açmayacağım bir daha. Duracaksın köşede çeyizlik robot gibi. Batmayacak bu ciddi müessese. Mürs! Usta aramaya devam.
Tamamdır.
Teğmen Ulvi. Tezgaha geç. Ramazan pidesi yapıyoruz. Çok kolay, çok yuvarlak olacak her şey.
Lan gavur oğlanlar, lan gavur oğlanlar neredesiniz ha? Lan kosnikler bu ne biçim ekmek ha? Ağaç işlerinden gelmiş gibi. Lan Remziye Hanım kocasına vurmuş bununla. Siz mahalleyi birbirine mi kırdıracaksınız lan? Lan gavur su balığı ha! Bu maya ıslanmadan konun mu buna hem de ekmeğin içine.
Buldum. Ustayı buldum. Hafize Usta. Babaanne, Sütyen Bankı'nın mudisi olayım, yardım eyle, emek kredisi aç. Bugün de millete iftarda aynet baynet ekmek yedirirsek belediye kapımıza yapıştırır.
Yok anam yok. Orucum ben ayakta zor duruyorum zaten. E ananızı çağırın da o yapsın ha.
Babaanneciğim, Muti evin işinden kalır, o da başka bir krize neden olur ya. Ne olur yalvarıyorum ya. Emekli maaşını yiyeyim, ne olur. Bak, eğer dükkan tutarsa ilk işim yemin ediyorum seni hacca göndermek olacak. Hem de yatılı ve bedava, ne dersin?
Tabii seni ya. Ne olur bak ben de işsiz kalacağım. Yap bir babalık.
E tamam. Hadi bakayım. Düşün beni hamurhaneye götürün. Düş önüme. Düş. Hadi götür.
Hayt be!
Ya.
Yapıştın! Efendim, ekmek isteyenler bu tarafa gelsin. Ateş topu bunlar. Efendim Profesör Ahmet Harakiri açıkladı. Ekmeğin kafası insan kafasına iyi geliyormuş.
Stephen Hawking de açıkladı. Tamam mı? Ekmek çiğneyince yarıya şişe iyi geliyor böyle. Şişini alıyor. Aha.
Sevdiklerinize ekmek alın. Ya Hafize ne ya? Kalp şeklinde ekmek yapsana. Top kreatif Mürsel.
Ay benim kalp şekli bu işte. Yoruldum gavurda ama.
İyi günler, iyi günler.
Babaanneciğim işler tıkırında.
Ay yine oruç oruç diktiniz. Zaten burunda cehennem kazanı gibi yanıyor.
Ne oluyor burada ya? Kadın mağazasında ucuzluk var gibi böyle. Oha, oha!
Maganda mısın lan sen başımıza? Bizim aileden kız almak risk almaktır, haberin yok mu?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen neden bahsediyorsun ya? Yaldızlı baldız.
O annen var ya, ablamı köle gibi çalıştırıyor.
Aa.
Ablam biraz saftır ama 180 IQ'su var. Bıraksam bir ülkenin muhasebesini tutar. Ama iyilikle kötülüğün hesabını tutamaz. Onu da ben tutarım, çok pis hesap sorarım, hesap çıkarırım, tamam mı?
Ya tamam dur ya, bir dur bir ya. Bana bak sarı. Bana bak. Ben öyle küçük prensesime elini soğuk sudan sıcak suya soktururum. Ezdirmem, dizdirmem, tamam mı? Bir daha da bana ne yapacağımı söylemeye kalkışma. Ben gerekeni yaparım. Bana da böyle sokak ortasında çemkirme. Hadi bakalım yürü.
Ya kimsin lan sen? Ha?
Allah Allah ya dur.
Sen kimsin ya?
Bu pideyi vuran maman olmuyor arkadaş.
Ya sen kimsin ya? Hayır, gözlük müsün?
Ya bak o lala, ben de Bilal.
Nesin? Nesin? Kimsin lan sen? Ya sen kimsin ya?
Çek, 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 çek. Çek. Çek abi sen çek. Bırakma kendini, bırakma, bırakma. Teslim olmak yok.
Oo!
Allah Allah.
Ne oluyor burada ne?
Anlatsın sana bacanağın.
Ne oluyor lan?
Ya oğlum bana bak. Şu karına söyle benim evime demokrasi getirmeye falan kalkışmasın ya. Allah Allah. Bana sokağın ortasında çemkirdi. Ya bana yani güzeller güzeli Bilal'e burada çemkirdi.
Seni görüp de çemkirmemek mümkün mü Argıncık? Bir daha benim karımla polemiğe girersen ben de senin karınla girerim ha.
Sen kime giriyorsun lan?
Aa bunun ağzını... Senin var ya bunun ağzını...
Tamam.
Oğlum.
Şu!
Ne lan?
Hafize nine bayıldı.
Ne?
Aman.
Babaanne! Açılın, ben torunuyum. Oğlum titrek ne yapıyorsun lan? Tokatla bari kadını, kürekle lan.
Lan şu arabayı getir bakayım oğlum.
Hacı, hacı bir dakika, bir dakika. Fırıncı küreğini araca koyak, manidar olur bak. Allah Allah, kıracağım şimdi küreğini ben. Ama kullanışlıymış şu fırıncı küreği. Kaldırın hadi, çabuk arabaya.
Ha, hadi geç, hadi kaldır bakayım.
Çabuk, Bilal. Yavaş, yavaş, yavaş.
Dur ben de aldım.
Yavaş.
Hadi bakayım sar.
Ay abi ne yaptınız kadına ya? Hayır yani sigortasız çocuk işçi çalıştırmak gibi suç mu yaptınız?
Sus! Üstüme çökme elekçi. Ne yapabilirdik?
Hayır ustayı tuttuk. Ama senin bu tir tir kocan artık ustayı neresinden tuttuysa kaçtı adam.
Yürü git lan. Konuştum ben adamla ama adam adam değilmiş, kaypakmış, kayganmış. Hop, sıyrıl Mürsel.
Aman be oğlum be, aman be oğlum be. Yani sana da nükleer tesis emanet edeceğiz deseler, yok ben anlamam demiyorsun. Her işin ortasındasın ya. Anlamıyorsan inşaata git.
Ya Muti ne yapayım? Yalnız bana bakın benim biricik geniş ailem. Babaannemin fırında bayıldığını babama demiyoruz. Hamamda bayıldı diyoruz, tamam mı?
Ay kafir oğlan 50 yıl aradan sonra oruç kırdırdı bana. Ay.
Aa, hayrola anacığım? Ne oldu?
Şey oldu Kutsal Kuti. Orucu fazla kaçırdı babaannem. Yatsıya kadar tutup rekor kırayım dedi, bu hale geldi.
Daha akşam okunmadı ki.
Cevahir şakaya vuruyor baba. Açlıktan kan şekeri düşmüş. Bir şey yemem diye inat edince böyle oldu.